Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah, gel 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 gel. Ne oluyor? Gel buraya. Gel gel.
Gel daha var gel. O oraya saklamış ya, onunkini alıyor elinden.
Gel gel. Gel.
<laughs>
Al. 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 Gel buraya gel. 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 Gel ya. Gel gel. Ha. Vay vay kuzularım vay. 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 Lan lokma lan. Gel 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 gel. Gel gel. Gel gel.
Vahşi seni.
Allah razı olsun İlker Kuyumcu, Cenk Can, İsmail Ender. Allah razı olsun Akasya Kebap, Keleş Sütçaziye. Allah tuttuğunuz altın etsin değerli arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Lan ne kadar güzel bir şey. Neye rastladık böyle ya? Vallahi helal olsun ya. Helal olsun ya. Değerli arkadaşlar, Allah razı olsun hepinizden. İyi ki varsınız. Gel. Heh. Gel. Öbürü nerede? Öbürü nerede? Gel, gel, gel. Gel, gel.
Yaladılar be.
Dur lan. Şunu da vereyim pişmiş sana. Gel.
Ver abi, şurada bir kedi var bak.
Dur, ona da vereyim. İki üç tane çek çek.
Bak nasıl geliyor, yanında geliyor bak. Hala doymadılar ya.
Abi koyalım. Lan nazara getirdin şeyleri. Dur dur.
Bırak yesin, bırak yesin, bırak.
Aa şimdi ne bak şuraya. Hala doymadı.
Kedi de aldı nasibini.